Line section.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Numbers are 12, 35, 7, and 29, 6, 34.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Immersive Rulet masasındayız.
Top number as well. Roulette is
Katlamaya geldik.
code number for now. My congratulations, winners.
Verdiğimizi aldık. Güzel.
SSL, Joe C, Luzman, JJ, Nicole, compliments, winners, betting time.
1, 11, 21, 31. Bastık, katladık, katladık.
Time to predict result.
Katladık. Ve tier aldık.
Betting time is over and I wish you good luck.
5000 liralık bahisimiz var. Yerde. Başlangıç kasamız 17.000 liraydı. Hala 10 lira karımız var. 5000 lirada bahisimiz var. Bu elde gelirse süper olur.
Winning number is blown up from Kirchspiel section.
3 attın orada yoksa ama kötü kötü attın. Tamam, sıkıntı yok.
Number from third column.
Hiç olmadığımız bir bölge orası.
This time it is 3 red, ladies and gentlemen.
Güzel, sıkıntı yok.
Numbers are 35, 12, 26, and 0. My compliments, winners C.
26, 6, 16, 36 bastık, katladık, katladık, katladık
Betting time and I will be change your luck with next digit.
Hello, my name is Laura and I'll be the of the next session.
ve tier aldık.
Making this win.
5500 liralık bahisimiz var. Buradan ne isteriz? 13, 27, 36 isteriz. 13, 27, 36. 13, 27, 36. Geçtin hepsini. 8 attın.
The new winning number is black, even and low.
O da olur. 8'e geldi galiba, değil mi?
From the tier section. Second column, first name.
Aynen. 8 de olur. Güzel güzel.
The number is
9000 lira. Allah bereket versin.
8. Thank you for the game and compliments of you enjoy your winning space.
8,
Please in bets and slots making.
1, 11, 21, 31 bastık, katladık, katladık, katladık ve tier aldık. Hadi bakalım. 11.
The new winning number is black,
Cuk diye girdi. Gayet güzel. Temiz.
odd and low.
1, 11, 21, 31 olduğunu söyledik.
From the tier section.
11'e cuk diye yapıştı top. Bu kadar. Bu iş bu kadar.
Second column, first the number is 11.
34.600 lira kasamız oldu. Gayet güzel.
Thank you for the game and compliments of you enjoy your winning space.
14, 4, 34,
Place in bets and slots making this one.
24. 34 bin lira dur noktamız olsun arkadaşlar. Yeter bu akşamlık. Kasamız tam iki katı 17 bin lirayla başladık. 33 attı.
The new winning number is black.
Güzel, orada da 40 liramız var.
Odd and a high.
Gayet güzel. 35 bin lira oldu kasamız.
Back to your section.
Benden bu kadar arkadaşlar.
Back up, down.
Bugünlük yeter. 35.400 lira kasamız var. Açıklama kısmında oynadığım siteler var arkadaşlar.
Very good. Thank you for the enjoy winnings.
Orada görebilirsiniz.
Please place your bets on the spin.
Gönül rahatlığıyla gidip üye olup oynayabilirsiniz. Videolara like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.